Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizler için on ikinci sınıf kimya dersi senaryolara uygun, kolay, orta ve zor seviyede üç farklı yazılı hazırladım. Burada gördüğünüz kolay olan bunu birlikte çözeceğiz. Hem diğer kimya yazılılarına hem de diğer tüm derslerin yazılılarına açıklamadan ulaşabilirsiniz. Ayrıca tüm yazılılarımızın P D F dosyalarını açıklamadan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili benim hazırladığım konu anlatım videoları da açıklamadaki oynatma listelerinde. O videoların altında da kullandığımız ders notlarının P D F'leri sizlere ücretsiz olarak sunuluyor. İndirip kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu yazılımız kolay seviyede bir on ikinci sınıf yazılısı, senaryolara uygun şekilde hazırlandı. sekiz sorudan oluşuyor arkadaşlar. Önce bunu, sonra orta olanı, sonra zor olanı sırayla çözer. Eksiklerinizi de giderirseniz yazılıdan çok güzel notlar alabilirsiniz diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz bakın. Hidrojen ve karbon elementleri arasında oluşacak C H dört bileşiğinin Lewis formülünü yazınız demiş. Biz neyi biliyoruz? Hidrojenin arkadaşlar bir tane yarı dolu orbitali var. Yani bir tane de noktası var daha doğrusu, öyle değil mi? Değerlik elektron sayısı bir. Karbonun ise değerlik elektron sayısı kaç arkadaşlar? dört. Bunları şöyle de yazabilirsiniz. Hani eski düzen, bazı öğrenciler şey seviyor, katman elektron dağılımı yazmayı seviyorlar. Oradan da yazabilirsiniz ya da orbitallerinden de yazabilirsiniz bu şekilde. bir S iki, iki S iki, iki P iki. Gördüğünüz gibi değerlik elektron sayısı karbon için kaç? dört. Bakın. Hidrojen için bir olduğundan dolayı bir karbon dört tane hidrojenle bu şekilde bileşik meydana getirecek. C H dört bileşiğimizin Lewis yapısı da bu şekilde. Bu konularda dediğim gibi eksiğiniz varsa bu açıklamadaki oynatma listelerinden ayrıntılı konu anlatım videolarına ulaşabilirsiniz. İkinci sorumuz. Yukarıda yapı formülü verilen molekülün sigma ve pi bağ sayılarını bulunuz demiş arkadaşlar. Bakın bunu isterseniz şöyle bağlarını saymak için açık şekilde çizelim yan tarafa. Karbon var. Bakın karbon var. İkili bağ var. Karbon var. Şöyle hidrojenleri ayrı ayrı yazarsak saymak da bizim için tabii ki daha kolay olur. Kaç tane hidrojen var toplam gördüğünüz gibi? Herhalde iki, dört, altı tane var değil mi? Şimdi bakın burada tekli bağlar zaten sigma bağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkili bağdaki bağlardan bir tanesi sigma kaç etti? sekiz etti arkadaşlar. Demek ki sekiz tane diyelim şuraya arkadaşlar. Sigma bağı var.
Bir tane de ne bağı var gördüğünüz gibi? Pi bağı var. Bir tane de pi bağı var diyelim. Numaralanmış karbon atomlarının hibritleşme türlerini belirleyiniz diyor. Hemen hızlıca şunu bir hatırlayalım. Karbon dört tane tekli bağ yapmışsa nedir? S P üç. Karbon bir tane ikili iki tane tekli bağ yapmışsa S P iki. Karbon iki tane ikili ya da bir üçlü bir tekli bağ yapmışsa da S P hibritine sahiptir diyorduk. Bakın burada karbon, şu karbon arkadaşlar bir numaralı yer burası. dört tane sigma bağı, yani dört tane tekli bağ yaptığı için bir numaralı karbon nedir? S P üç hibritleşmesine sahiptir. İkinci karbona baktığımız zaman ikili iki tane de tekli bağ yapmış. Yani neye uyuyor? Gördüğünüz gibi S P iki hibritleşmesi yapmış diyoruz. Üçüncüsüne baktığımız zaman üçüncüsü de aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane ikili iki tane tekli bağ yaptığı için o da S P iki hibritleşmesine sahiptir diyeceğiz. Üçüncü sorumuz berilyum hidrür molekülünün Lewis yapısını çizerek aşağıdaki tabloyu doldurunuz diyor. Bakın berilyum biliyorsunuz iki A grubunda. Biliyorsunuz derken bilmeniz gerekiyor. Der ki davranışlarda ikinci periyot elementlerinin hidrojenle yaptığı bileşiklerin hem Lewis yapılarını hem de molekül formüllerini ve molekül geometrilerini bilmeniz gerektiğini söylüyor müfredatımız. Bakın berilyumun iki noktası var. İkisiyle de birer tane hidrojenle şöyle bağ yapmış gördüğünüz gibi. E buradaki bağ açısını arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz seksen derece. Öyle değil mi? yüz seksen derece. Neden? Çünkü bunun geometrisi arkadaşlar ne diyoruz biz? Doğrusal diyoruz. Bazı kaynaklar lineer falan diyor. Gerek yok. Doğrusaldır arkadaşlar bunun sebebi. Dördüncü soru diyor ki hidrokarbonlar alkan, alken, alkin ve aromatik şeklinde sınıflandırılır. Ünitenin en başında gördüğümüz buydu arkadaşlar hatırlıyorsanız. Hatta ne demiştik? Alkanlar doymuş değil mi? Burada sormamış ama sorabilirler bakın size. Alkenler ve alkinler neydi arkadaşlar? Hatta aromatikler de aynı şekilde biz ne diyoruz bunlara da? Doymamış diyoruz değil mi? Alifatik olanlar alkan, alken, alkin. Aromatik olan da burada gördüğünüz arkadaşlar bakın. Benzen halkası. Hemen bunun altına aromatik diye yazalım. Bakın bu sadece tekli bağlar içeren bir alkan bileşiği. Alkanda ikili bağ ya da üçlü bağ yok. Buradaki ikili bağdan dolayı bunun ne olduğunu hemen söyleyebiliriz. Alken olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da üçlü bağdan dolayı arkadaşlar ne olduğunu, alkin olduğunu söyleyebiliriz. Bu kadar basit. Beşinci sorumuzda aşağıda I U P A C kurallarına göre isimleri verilen bileşiklerin formüllerini yazınız demiş. Şimdi iki üç dimetil pentan diyor. Arkadaşlar pentan dediğine göre bakın buradaki iskelet kaç karbonlu? bir, iki, üç, dört, beş karbonlu.
Şimdi verilenin formülünü yazmak, yani açık şeklini çizmek daha kolaydır her zaman. iki ve üç diyor. Sol taraftan başlayalım. Burası bir olsun. Burası arkadaşlar iki olsun. Şöyle diyelim bir, iki yazalım hatta üç, dört, beş. İkinci de evet ve üçüncü de ne vardır? C H üç vardır. En baştaki karbon dört bağ yapması için bakın hidrojenleri o şekilde yazıyoruz biz. Zaten ikisinin arasında bir tane bağ var ve toplam dört bağ yapmak için üç tane hidrojen ihtiyacı var. Şimdi bakın bu karbon, şu karbon, bu, bu. üç tane bağ yapmış. Bir tane hidrojen ihtiyacı var. Bu karbonun da aynı şekilde bir tane hidrojen ihtiyacı var. Bu karbon iki tane bağ yaptığı için iki tane hidrojen lazım. Bu karbona da üç tane hidrojen yazacağız. Ve molekülümüzü doğru şekilde çizmiş olacağız. Dikkat edin, her bir karbon toplam dört bağ yapacak. Bazen burada hatalar olabiliyor. Hegzan diyor. altı karbon çizeceğiz yan yana bir kere iskeletini çizelim. Kaç etti? iki, dört, beş, altı. Gene sol taraftan numaralandırmaya başlayalım. Dedim ki bunu bu şekilde çizmek daha kolaydır mevcut adlandırmaktan. iki, iki dibromo diyor. Ha, ikiyi ne yapalım o zaman birazcık şöyle. Sol tarafa mı kaydıralım? Şöyle diyelim iki. Şuraya brom bağlayacağım. Şuraya da brom bağlayacağım. iki, iki dibromo. dört ne arkadaşlar? Metilmiş. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen hidrojenlerle tamamlayalım. Bunun üç tane hidrojen olacak. Bunda olmayacak. Bunda iki tane olacak. Ve bunda bir tane olacak. Bunda iki tane olacak. Bunda da şöyle arkadaşlar kaç tane olacak? üç tane olacak. Doğru mu yazdık? iki, iki dibromo, dört metil, hegzan. Bu kadar. Gördüğünüz gibi buradan da on puanı kaptınız. Aşağıdaki alken bileşiklerini adlandırınız diyor bu sefer de. Alkenleri adlandıralım. Alkenleri adlandırırken ikili bağın olduğu taraftan numaralandırmaya başlamamız gerekiyor. Alkanları adlandırırken yan grubun yakın olduğu yere bakıyoruz ama burada bakın ikili bağ sağ tarafa yakın olduğu için buradan bir, iki, üç, dört, beş şeklinde adlandıracağız. üçte ve dörtte ne var arkadaşlar? üç, dört, dimetil, evet, bir, penten. Bu kadar. Diğerine bakın bir, iki, üç, dört. üçte ne var gördüğünüz gibi? Brom var. Niye sağdan başladım? Dedim ikili bağın yakın olduğu yer olduğu için. üç diyorum. Brom. Önce yan grupları yazıyorum. Sonra da bir büten. Evet. Bununla ilgili bu adlandırmalarla ilgili arkadaşlar çok fazla örnek çözümümüz var. Dediğim gibi eksiğiniz varsa mutlaka bakın derim.
Yedinci soru. beş virgül iki gram asetilen gazı. Asetilen gazı neydi? Şöyle C iki H iki değil mi? Yakıldığında oluşan karbondioksit gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Hemen yakalım. Biliyorsunuz hidrokarbonlar yandıkları zaman yapılarında karbon ve hidrojen olduğu için karbon, karbondioksite, hidrojen de arkadaşlar suya dönüşüyor. iki tane olduğu için başına kaç yazıyorum? iki. Hidrojen iki tane olduğu için arkadaşlar başına bir yazıyorum. Yazmıyorum aslında da. Şimdi denklemin tamamını aslında denkleştirmeme gerek de yoktu ama biz gene de yaptık. iki kere iki dört, bir daha beş. Bunun başına beş bölü iki. Niye gerek yok? Çünkü bana karbondioksitin katsayısı lazım. C iki H ikinin katsayısı bir iken karbondioksitin katsayısı iki olduğu için C iki H ikinin mol sayısının iki katı kadar karbondioksit oluşuyor. Bunu biliyorum. Şimdi bana ne lazım? K, C iki H ikinin arkadaşlar mol sayısı lazım. N eşittir. Şöyle diyeceğim ben. M bölü M A diyeceğim. N eşittir. M kaç? beş virgül iki. Bakın. Bölü mol kütlesi kaç? C iki H iki. yirmi dört, iki daha yirmi altı. Gördüğünüz gibi. Bu da kaç olur arkadaşlar? Şöyle yapalım mı? elli iki bölü iki yüz altmış. elli iki yirmi altının tam iki katı. iki bölü on. Yani sıfır virgül iki mol. Geldik. Altına yazdık. sıfır virgül iki mol. Katsayısı bir iken sıfır virgül iki mol ise katsayısı iki iken kaç mol olur? sıfır virgül dört mol olur. Ne kadar hacim kaplar diyor. Ben şimdi neyi buldum bunun? Kaç mol olduğunu buldum. Buradan hacime nasıl geçiyoruz biz? Hacim eşittir. Pardon, mol eşittir hacim bölü yirmi iki virgül dört. sıfır virgül dört eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. V eşittir dört kere yirmi iki virgül dört seksen dokuz virgül altı. Yani o zaman kaç oluyor? sekiz virgül doksan altı litre oluyor. Bu kadar. Sekizinci sorumuz aşağıdaki aromatik bileşiklerin adını yazınız demiş arkadaşlar. Bu solda gördüğünüz arkadaşlar iki tane benzen halkasının kaynaşmasıyla oluşmuş olan bileşiğimizin adı neydi? Naftalin. Meşhurdur. Evlerde falan çok fazla kullanılır. Güveyle mücadele için değil mi? Sağ taraftaki bileşik ise arkadaşlar bakın bu da metil benzen diyebiliriz buna. Metil benzen. Özel adı nedir bunun arkadaşlar? Tabii ki toluen diyoruz. Bu kadar. Belli başlı aromatik bileşikler var. Onları mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Ezberlemeniz gerekiyor. Bu sekizinci soru arkadaşlar bu aromatik bileşiklerle ilgili olması gerekiyor. Senaryoda o şekilde. Mutlaka bunların benim tahminim adlarını ve özelliklerini sorarlar. Onlar da zaten belli başlı değil mi? Ve geldik dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, size fayda sağladıysa abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı lütfen unutmayın. Yorumlar çok önemli. Ne kadar çok yorum olursa bizim videolarımız da o kadar çok öne çıkıyor YouTube'da.
Tablodaki boşlukları doldurunuz demiş. Bakın fonksiyonel grubu O H olan, formülü R O H olan, mesela R yerine ne yazalım? Şöyle C H üç yazalım. C H üç O H. Kim bu? Metil alkol. Yani bu arkadaşlar bileşik sınıfı alkoldür. Buradaki bakın şu kısım arkadaşlar şöyle ifade ediliyor. C O H deyince size daha tanıdık gelecektir bu. Mesela buraya R yerine gene C H üç yazalım. C H üç şöyle C O H. Ne bu mesela? Bu sirke asidi. Öyle değil mi? Yani bunlar arkadaşlar organik asitler veya bunları biz ne diyeceğiz şöyle? Karboksilli asit yazalım uzun uzun yazalım tabii ya. Niye üşendim? Karboksilli asit deniyor bunlara da arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.